Bugün sizlerle birlikte Minecraft mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar ben dün, dün bu şeyi dünyayı kurmuştum video için. Yani şu anda da mod kurmuştum az önce. Ve o modları size göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü mod var. Burada da onun şeyler var. Buradan bir tane sandık aldım. İçine bir tane sandık koyuyorum. Shift'e basıp aldığımda gördüğünüz gibi elimde sandık taşıyorum. Böyle bir mod bu da. Arkadaşlar modu adını açıklamada görebilirsiniz. Google'a yazıp indirebilirsiniz. Bu arada dokunmak için de, yani bırakmak için de düz sağ tıklayarak bırakabilirsiniz. Bu arada içindeki eşyalar hala var. Yani duruyor. Arkadaşlar ama bu moblarda da geçer. Bakın şimdi. Şu anda elimde zombiyi taşıyorum. Gördüğünüz gibi. İkinci modumuza geçelim.
Burada değil. Merdivenleri bu modumuzda da merdivenlere istediğimiz gibi oturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu modumuz da böyleydi. Bu modun da açıklamalarda. İkinci modumuz ise gemi modu. Ama nasıl nasıl yani çalıştıracağımı bilmiyorum. O yüzden şey gemi şeyi var. Onu arıyorum. Burada mı? Merak ediyorum bunlar ne işe yarıyor? Işın kılıcı yirmi yedi atak. Ne? Dur. Arkadaşlar bu arada bir tane modumuz daha var. Arkadaşlar bu arada bu modun ismi de Sihir. Tek taraflı cam mı? Ha, aydınlatan cam. Yok.
Arkadaşlar ve son modumuz ise T N T modu. Onu göstermiyorum. Bazı üstünde sadece şey koyunca patlıyor. Normal T N T koyunca ve şalterinizi çekince. Arkadaşlar bu modun adını unuttuğum için Google'a koyamayacağım. Yani açıklamaya koyamayacağım. Eğer bulabilirsem koyacağım. Bu bayağı büyük patlıyor bu arada. Diğer kısma kadar ulaştı. Arkadaşlar bu arada sizlere bu şu az önceki modlarınızı da göstereceğim. Yani açıklamaya koyacağım bu modların adını. Arkadaşlar bu arada normalde sizin kendi burası boş olacak. Ben buna yapılar oluşturarak yapmıştım. Bekleyin bakın şimdi. Mesela bir tane şey alayım. Bir tane şuradan küçülme eşyası. Buradan bir tane de tamam mı alayım? Küçüldüm. Allah ya.
Bu Giant Alex olacağım sizler için. Ama sadece bir kere. Neyse. Sonra sırayken şurada tüm topraktan tüm çimenleri alacağım diyorum. Mesela böyle şeyler yapacaksınız. Bu, bu şekilde yaptıktan sonra bunu kopyalayacaksınız. Ve istediğiniz yere koyunca oluyor. Burada da eşya modumuz var. Eşya modunun, modunun adını da şeye koyarım açıklamaya. Oha, bu ne?
Neyse. Lan gitsene, gitmiyor musun lan? Git derim ben size. Gidip cenneti ara. Arkadaşlar bu yine. Ben camı kıracağım. Dersin. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ve videomuz bitti.